Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda size e, Yves Rocher alışverişimden bahsetmek istedim. Biliyorsunuz Yves Rocher'de bir süredir e, yüzde elliye varan indirimler vardı. Ve ben de indirimleri değerlendirmek istedim. Çünkü gerçekten ihtiyacım olan bazı ürünler vardı ve bundan daha iyi fırsat olamayacağını düşünerek ben de hemen Yves Rocher mağazasına uğradım ve istediğim alışverişi gerçekleştirdim. Şimdi hemen sizlerle birlikte bakalım neler almışız. Şimdi şöyle e, <laughs> koca bir poşet e, bir alışverişim oldu. Ama gerçekten hepsi böyle çok e, güzel e, ve istediğim ürünlerden oluşan bir alışverişti. Hemen açıyorum, hepsini masaya koyacağım ve sizlere ardından gösteriyor olacağım. Evet, e, yaptığım alışverişteki ürünlerin hepsini şöyle bir masada size göstereyim. Sonra tek tek sizinle serileri inceleyeceğiz zaten. Evet, yaptığım alışveriş bu şekilde. Evet, ben şimdi Yves Rocher'den aldıklarımı masanın üzerinde topladım. Sizlere sırayla bahsetmeye çalışacağım. Biraz makyaj, biraz parfüm, biraz böyle anti-aging kremleri derken güzel bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Ee, öncelikle size anti aldığım anti-aging kreminden bahsedeceğim. Çünkü e, ben bu alışverişi yaklaşık böyle üç dört gün önce yaptım. Ve hemen e, metini çok duyduğum için kremi denemek istedim. Kremimiz e, Anti-Age Global serisinden. E, benim cildim karmaya dönük olduğu için e, normal olan versiyonunu aldım. Normal gündüz kremini aldım. Bunun bir gece kremi var. Bir de e, kuru ciltler için olan bir kremi daha var. Bir gündüz kremi daha var. Benim aldığım normal ve karmaya dönük ciltler, normal ve karma ciltler için olanını ben aldım. E, kremi önce bir alışverişimi yaptım. Kremi aldım, kullandım. Gerçekten böyle etkisinden çok memnun kaldım. Çünkü yüzüm böyle yumuşacık yaptı. Ee, zaten ürünün vaadinde yetmiş iki saatte etki ettiğinden bahsediyor. Ben de hemen böyle yirmi dört saatte sonucunu görünce dur dedim, serumunu da gideyim alayım ben bunun hazır indirim varken. Gittim Anti-Age Global serumu da satın aldım. Ee, sizlere şimdi önce isterseniz serumun yapısını göstereyim. Serumun fiyatı iki yüz T L. Krem de, e, yine aynı şekilde. Şöyle elli mililitrelik bir, e, ürün. elli mililitre. Böyle açtığınız zaman Şöyle yakınlaştırayım. Böyle kendinden ışıltıları var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şöyle belki oynattığım zaman daha net görülür. Hatta elimin üzerinde çok az şey yapabilirim, gösterebilirim. Kendinden böyle ışıltıları olan bir serum. Ve serumun bu ışıltısı, kokusu beni, e, cezbetti diyebilirim. Zaten bu seri genel olarak çok güzel kokan bir seri. Ayrıca zaten, e, çok da kolay emiliyor serumlar, biliyorsunuz. Epidermis, yani cildimizin, e, kremlere ulaşabilmesi, kremlerin ulaşabildiğinden de alt tabakalara inebiliyor. Yani epidermis denilen o aşağı tabakalara da inebildiği için serumu kullanmamız önem taşıyor. Şimdi bu ürünlerdeki memnuniyet derecesini de belirtmek için böyle iki günlük, üç günlük ya da işte ben serum aldım, krem aldım, haftada bir sürüyorum da maalesef olmuyor. Bunları düzenli olarak kullanmak gerekiyor. Ben her gün, yani normalde günde iki kere diyorlar ama bana günde bir kere yetiyor. Her gün yüzümü yıkarım, toniklerim ve ardından serumumu ve kremimi ve gözaltı kremimi mutlaka sürerim. Keza bunun, e, bu serinin Anti-Age Global serisinin gözaltı kremini de yine almak istiyorum uygun bir vakitte. Ee, yani bu tarz ürünleri kullanırken düzenli kullanmaya gayret ederseniz etkilerini görebilirsiniz. Dediğim gibi yetmiş iki saatte etki ettiğine dair, e, bir şeyi var, ürünün vaadi var ve gerçekten de bu vaadini yerine getiren bir ürün diyebilirim. Serumu bu şekildeydi. Kreminin de hemen yapısından bahsedeyim. Şimdi bendeki kremi de az önce de dediğim gibi, e, karmaya dönük, yani karma ve normal ciltler için uygun olduğu için şöyle bir yapısı var. Bu şekilde. Elimin üzerinde de gösterecek olursam şöyle hemen böyle emiliyor. Yani çok hızlı emilen bir yapısı var. Böyle şeylere benziyor. Hani mus derler ya, e, şeyler vardır böyle. Supangle değil de mus derler ona, yani köpük köpük. Onlara benziyor ve böyle hızla emiliyor. Ama ciltte de böyle, e, güzel böyle kadife, kadifemsi bir şey bırakıyor. Doku bırakıyor diyebilirim. E, zaten, e, serumun üzerine kremi sürün elinizde, direkt anlaşılıyor ne demek istediğim. Yani şu anda böyle üç günlük kullanımda benim memnun olduğum bir seri haline geldi. Tabii, e, Instagram sayfamda da bu arada takip etmeyenler de ins-, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz Deneyim Adası ismiyle. E, orada da paylaşmıştım. Evet, Anti-Age Global serisi bu şekildeydi. Dediğim gibi benim için karlı bir alışveriş oldu. E, iki tane güneş ürünü aldım. Bu Monoi de Tahiti serisinden bir simli vücut yağı, diğeri de bronzlaştırıcı, e, vücut yağı. Ee, her ikisi de aslında böyle çok merak ettiğim ürünlerdi. Hatta şu ürün farklı markalarda da vardı. Fakat ben Yves Rocher'den tercih ettim. Şimdi Monoi de Tahiti dendiği zaman Monoi aslında bir, e, bitkiden elde edilen ve özünde Hindistan cevizi yağı kullanılan bir ürün. Aslında bu yağın içinde temelinde Hindistan cevizi yağı var. Ve şurada üzerinde görmüş olduğunuz, e, Tahiti çiçeğinin damıtılmasıyla elde edilen bir kokuya sahip. Gerçekten her iki ürünün de kokuları inanılmaz güzel diyebilirim. Bu ürünler aynı zamanda saçta da kullanılıyor. Yani sadece cilt üzerinde değil, saç üzerinde de kullanılıyor. Ee, daha doğrusu kullanıldığını okudum. Ee, saç uçlarındaki kırıkları vesaire, e, tamir etmeye, onarmaya yardımcı oluyorlarmış. Tam güzel iki tane güneş ürünümüz bu şekilde, e, satın aldım. Şu ürün bu arada cam, cam şişede satışa sunuluyor ve kokuları gerçekten inanılmaz güzel. Yani inanılmaz ötesi güzel. Keşke buradan size kokusunu gönderebilsem, o derece. Ya mükemmel kokuyorlar hakikaten. Ya hatta şunu şöyle bir denemek de istiyorum. Bunu da bileğimde deneyeyim. Şöyle minik simler var. Bir de <laughs> tutturabilsem. Şöyle görebileceğiniz üzere kolumda böyle minik sarı simler var. Aslında cilt bronzlaştığı zaman çok çok daha güzel durur bu simli Tahiti yağı. Ay kokusu muhteşem. Ay bayılıyorum ben böyle kokulara. İki tane makyaj ürünüm var. Bunlar hala şeyde duruyor. Bir tanesi Yves Rocher'in e, makyaj paleti. Şu şekilde göstereyim size. Nude tonlardan oluşuyor. Şöyle renklerini göstereyim. Nude tonlardan oluşan bir palet. Ee, içerisinde on adet renk var. Ve tam böyle günlük sür çık aslında bir palet diyebiliriz. Hele şu anda böyle göz makyajını daha böyle sık kullanıyoruz. Yani maske vesaire maskeler taktığımız için pandemiden ötürü göz makyajına biraz daha ağırlık veriyoruz. Bu palette de en sevdiğim şey açıktan koyuya bütün nude tonları barındırmasıydı benim için. Ee, severek kullanacağımı düşünüyorum. Fırçasını göstereyim size. Fırçasının bir tarafı aplikatör, öbür tarafı fırça şeklinde. Şöyle. Şu tarafı da şöyle bildiğiniz fırça şeklinde. Oldukça kullanışlı bir palet benim için. Ve bir diğer ürün de e, maskara. Dolgunluk ve hacim veren bir maskara. E, Sexy Pulp diye geçiyor ismi. Şu şekilde görebilirsiniz. Ben bunların hepsini aldığım bütün ürünleri açıklama kısmına bırakacağım. E, güncel fiyatlarına da yine Yves Rocher'in sitesinden aratarak ulaşabilirsiniz. Wow, maskaranın şeyi çok güzel. Şu şekilde bir fırçası var. Yaza uygun renkli bir maskara. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Ve son olarak iki adet de parfüm alışverişim oldu. Şimdi bu parfümlerin birisi e, kışlık, birisi yazlık olarak değerlendirilebilir. E, Yves Rocher'in artık şey haline gelmiş, kült haline gelmiş, klasikleşmiş bir parfümüdür Evidence. E, yoğun çiçek kokusuna sahip bir parfüm. Fakat gerçekten çok güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim. Her ikisi de parfüm, E D P olarak geçiyor ve kalıcılıkları son derece yüksek ürünler.
Bazı yerlerde okuduğumda Yves Rocher parfümlerinin e, kalıcılığının az olduğundan söz etmişlerdi ama alakası yok. Yani her iki ürünü de aldım, her iki ürünü de denedim ve gerçekten e, bir gün boyunca tenimde kaldılar. Şişesi şöyle bu şekilde. Bendeki ellilik olanı. Eğer böyle yoğun çiçeksi parfümlerden hoşlanıyorsanız Evidence'ı da mutlaka sevebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü böyle yoğun çiçek kokusu içeriyor. Ee, aynı zamanda bence e, çok böyle ünlü markalara da muadil olabilecek de parfümler. Çünkü e, gerçekten artık şu an e, lüks kozmetik adı adına söylüyorum. Bu parfümler inanılmaz pahalandı. Herhalde en ucuz parfüm şu anda altı yüz yedi yüz T L civarlarında. Ve hani hal böyleyken Yves Rocher'in de parfümlerine yüz seksen, iki yüz, hatta belki biraz daha yüksek ama asla altı yüz T L'ye bir parfüm görmedim ya da ben rastlamadım. Uygun fiyatlara satın almak mümkün. Tavsiye ederim, eğer kullanmadıysanız deneyin diyorum. Diğeri de Sel d'Azur. Ee, bu da tam yazlık bir koku. Böyle yaza hitap eden bir koku. Kutusunda da görebileceğiniz üzere sedir ağacı ve e, greyfurt notaları içeren tam böyle yazlık buram buram bir parfüm. Elimdeki e, ürün yüz mililitre. Yine bu da aynı şekilde kalıcı bir ürün. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Yves Rocher mağazalarında zaten ürünleri deneyebiliyorsunuz. Satış e, temsilcileri de son derece yardımcılar bu konuda. İster cildinizde ister böyle minik kağıtlar var. Onların üzerinde deneyerek alabilirsiniz. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Ee, aslında bu bir koleksiyon serisinin bir parçasıydı. Ee, diğer e, serinin diğer ürünleri de güzel fakat ben yazlık bir ürün olduğu için Sel d'Azur'u tercih ettim. Gerçekten hoş bir koku. Oh, mis gibi. Evet, benim Yves Rocher alışverişim bu kadardı. Kendimce gayet güzel ürünler aldığımı düşünüyorum. Hem ihtiyacım olan hem sevdiğim ürünlerden çok keyifli bir alışveriş gerçekleştirdim. E, aldıklarımın isimlerini tek tek açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Yves Rocher'in web sayfasında online satış da mevcut. Mağazalardan satın almak istemezseniz online satış kısmından da güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Ee, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olup zil tuşuna basarsanız bundan sonra gelecek olan yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.